Selamun aleyküm, bereketli olsun.
Aleykümselam abi.
Ay maşallah.
Abi koçlarımız, şey, koyunlarımız, kısır koyunlarımız iki, üç, dört yaşlarında. Kesinlikle içine koç salınmadı. Yani koçu aratmayacak cinsten. Ee,
Hayvanlar çok iyi arkadaşlar. Bak. Bir de esnaf yaşı, yaşını söylüyor.
biz istiyoruz ki
Millet gibi yok abi, bir yaşında, bir buçuk yaşında. Yok hiç, hiç koç görmedi, şeyi yok.
mesela abi
Bak.
bu hayvanda otuz iki, otuz üç, otuz dört o arada et var.
Ulan arkadaşlar şöyle yandan da çekeyim. Görün hayvanı. Nasıl dolu. Bak. Bak şöyle.
Ondan sonra abi gençlik bakımından gerçekten çok gençler.
Bak arkadaşlar hakikaten. Bak.
Bak.
Evet. Kuzu dişleri duruyor.
Öyle koca koyun, çıkma koyun değil abi.
Evet. Maşallah.
Bu bizim zaten kendi damızlık hayvanlarımızdı. Ee,
Valla şurada yan tarafta abimizin koçları da var. Bakın bitti.
abi koçları koyunların içine bırak. Yani koçu aratmayacak koyunlar var içinde.
Yani diyor ki bir tane diyor koçu, en beğendiğiniz koçu diyor salayım içine diyor. Eğer diyor bu koç ayarında diyor burada koyun yoksa diyor koyunu diyor hediye veriyorum diyor arkadaş.
otuz beş kiloluk koyun varsa inan otuz beş kiloluk da koç var.
Yani
Hemen hemen aynı ayardalar. Ya bir de bunlar kısır koyun.
arkadaşlar.
<clears throat> Fazla yağı da olmuyor. Zaten size de kestim.
Evet.
Siz kendiniz de gördünüz.
Evet. Biz, ben bir tane aldım, hakikaten müthiş. Bir önceki videoyu izleyin. Kesilmiş hali de var hayvanın. on numara.
Abi daha altmış tane koyunum var.
Maşallah. Bak arkadaşlar. Burası girişten.
Bak abi altmış sekiz on
Bak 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 bak. Şuna bakın ya. Şunun sırtına bakın arkadaşlar.
alacak, etlenecek yeri kalmamış artık.
Bak bu bu bunu gelen ilk önce bunu alsın. Bak İsabey'de girişten muh muh.
Hani belki milletimizin aklına bir şey gelir.
Evet, muhtarın yeri.
Hayvanımız daha genç.
Afyon muhtarın yeri. Bakın bunu şuraya bak maşallah.
Hayvanın yürüme hali kalmamış. Bir de yarı yaylım yarı besi.
Zaten Afyon'u bilen bilir. Oralar hep şey gezilen yerler arkadaşlar. Bakın şuraya bak. Bak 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 bak. Hayvanlar insan görmemiş. Bakın hani yayla malı olduğunu buradan anlarsınız. Nasıl kaçıyorlar. Doğru düzgün insan görmemişler. Bir kişiye alışıklar.
Abi mesela buraya ben on üç milyar istiyorum.
Evet.
Ee, on iki buçuk on iki arasında da bunları inşallah vereceğim. Tam da emekli şeyi oldu bu.
Aynen emeklilerimize göre.
Evet abi.
Arkadaşlar buraya buraya bu ha, buraya gelen boş çıkmaz.
Yani en azından hayvan kesemedim diyemezler.
Bakın şunu düşünün. Hani kimi belki iki tane, üç tane, dört tane alır. Biraz daha pazarlık payı olur. Hani kardeşimiz bunları kampanya yaptı burada.
Bir tane de genç çebicim var, onu on liraya vereceğim.
Ha.
Ama çok etli.
Ha, bir tane de çepişimiz var maşallah. Kaç kilo?
Abi onda on yedi on sekiz kilo et var.
on yedi on sekiz kilo maşallah. Bak arkadaşlar çepişi de isteyen olursa.
Yani
Bak şu kara göze bayıldım arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Hakikaten şuna bayıldım.
Bak şu hayvandaki doluluğa bakın. Bak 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 bak. Bak.
Ya ilk gelen bunu alsın.
Ha, aynen. Ya koçla moçla uğraşmayın. Bak ben size söylüyorum.
En azından fiyatlar uygun.
Hem fiyatlar uygun, her bütçeye uygun. Bak altmış beş. Gösteriyorum altmış bir. Şunları kaçırmayın. Daha genç isteyen olursa bak elli küsür. Bak bu körpedir. yirmi beş. on beş, kırk dört. Bak bir tane daha var burada körpe ama maşallah. dokuz numara. Bak genç isteyenler bunu da alsın arkadaşlar.
O şişek abi. Sadece bir kuzu kuzladı.
Ha bak. Maşallah şuna bakın ya. Bak. Şuraya bakın. Etrafınızdaki toplayın. dört beş kişi. Gelin buraya dört beş kişilik alın. Fiyatta daha da yardımcı olsunlar.
Bak Romanov'a bak abi. Bak bu Romanov koyunu.
Ha. Bak Romanov.
Bunlar zaten abi en az üç tane kuzu yaparlar.
Görüyor musun?
En az.
Bak otuz yedi. Şuraya bak. Arkadaşımız tüylü de bırakmamış. Kimisi tüylü bırakıyor şey bırak gözüksün diye.
Abi bu göründüğü gibi tüm et.
Ha, tüm et. Baksanıza ya.
Bak bu yetmiş yedi liraya bak.
Ha.
Etten küçülmüş hayvan.
Hayvanın maşallahı var. Ya ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Koçla moçla uğraşmayın. Dinleyin şu kardeşinizi. Bakın. Bakın şuraya bakın. İnanın koçtan daha fazla et çıkar. Diyorum bak videonun başında söyledim. Videonun başını kaçıranlar şey yapsın. Bir tane kestik. Tamam mı? Bundan bu videodan bir önceki videoyu izlesinler. Hayvanda gram yağ yok. Kestik. Kesilmiş vaziyette de çektim hayvanı. Kendimize kestik onu. Bir adağımız bir şeyimiz vardı. Kendimize kestik. Gram yağ yok hayvanlarda. Hani etleri de lokum. İnanın lokum. Hani yok halk arasında bir şey çıkmış böyle. Hani koyun eti sert olur mu? Arkadaşlar hani beş altı yaşında koyun değil bunlar. iki üç yaşında koyun. Yani hayvanın, bir hayvanın kendini yapması için zaten iki yaşını bulması lazım.
Abi işim var deyip mesela gelemeyen müşterim olursa e, telefon numaramı yoruma bırakayım.
Evet aynen. Onu şey yap.
Oradan arasınlar bana desinler ki ne? Mesela seç kendine göre bir tane ayır. Seçer seçer ayırırım vallahi.
Aynen. Telefon numarasına WhatsApp'tan da iletişim kurabilirsiniz. Bayram günü ikindiye kadar kesim hizmeti devam ediyor arkadaşlar. Buradan alırsanız eğer kesecek yeriniz yoksa, tamam mı?
Kesim ücreti ayrı.
Kesim ücreti ayrı ama e, millet gibi öyle yedi yüz elli bin lira değil arkadaşlar, makul fiyatlara hallediyorlar. Geldiniz buraya, aldınız hayvanınızı kesim ücretiyle istediğiniz kadar beş parça, altı parça, yedi parça neyse ayarlıyorlar. Elleri de çabuk. on dakikada bizim hayvanı bitirdiler. İki kardeş burada.
Evet abi. Hızlı ve temiz.
Buradalar. Ha, hızlı ve temiz pat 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 hemen hallettiler. Burada bunları değerlendirin.
Vallahi diyorum yani burayı es geçmeyin. İsabey de muhtarın yeri. Burayı gelin görün. Şuna bakın ya. Şu yetmiş sekize bak ya. Koçta yok böyle. Şuraya bak. Abiler şaşırmayın.
Hiç zayıf hayvan değil abi.
Baksana kırk, kırk küsür. Şaşırmayın. Koçu bozar. İnanın koçu bozar. Şuradan bir tane büyük koç getirsin oradan. Bak onu bozar.
Abi resmen bunlar da dişi koçlar.
Hakikaten dişi koç ya. Maşallah. Fiyatlar çok makul bakın. on üç lira diyor. Toplu alımda yani dört beş kişi birleşip geldiğiniz zaman veya şey yaptığınız zaman gene ufak pazarlık payları var. Böyle bir hayvanı, böyle bir koçu almaya kalksanız şu an on sekiz, yirmi, yirmi iki lira. Bunu unutmayın yani. on lira aşağı verin. Bunlardan alın. Et yiyin. Şimdi birazdan koçları da çekeceğiz kardeşimizle beraber. Bereketli olsun. Videonun devamını izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Eyvallah abi, sağ olun.